Yani aile ilişkileri veya işte kendisinin bir takım böyle ortaklı işlere girmemesi konusunda böyle bir e, uyarı da yapılabilir e, burada. Yedinci çakraya geldiğimizde yine burada diğerlerine göre bir aktiflik yine söz konusu. En azından iki çarpımız var. Bir tane de sonradan aldığı bir çarpı var. Arkadaşlar yedi e, bizim e, bilgiyi e, nasıl hissettiğimiz, nasıl detaylandırdığımız, okumaya, yazmaya, araştırmaya olan yönelimimizi gösterir. Bununla birlikte aslında yalnız kalma içgüdümüzü de tetikleyen bir sayıdır. Ee, şimdi hani bu kadar iletişimi kuvvetli, bu kadar böyle bilgiye e, aç, yani bilgiyi seven, peşinde koşan, araştırmayı seven bir adam var karşımızda. E, ve yedi dediğim gibi burada daha aktif aslında. Sadece yediye ve beşe bakarak diyebiliriz ki yalnız kalmak, e, yalnız kalmakla ilgili, yani yalnız kalmak istemiyor. Ama ben burada bire bakıyorum, birdeki çarpısının çok yoğun olmayışını gördüğüm zaman burada diyebilirim ki Gökhan Bey aslında insan içinde, kalabalıklar içerisinde olsa da yalnızlığı tercih eden bir adam. Doğru mu Gökhan Bey?